Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sevilen çiftten yeni farklı fotolar geldi. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisinden farklı fotolar paylaşıldı. Bu görüntüleri ben de sizler için görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.